Tamam, ben Aksaray Şehit Aileleri Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Hüseyin Koçak. Aynı zamanda şehit babasıyım. Bütün ailelerimizde içli dışlı hemhal oluyoruz. Onların sıkıntı ve sorunlarını çözebildiğimiz kadar kendimiz çözmeye, çözemediğimizi yetkililerden yardım alıp çözmeye çalışıyoruz. Teröre kurban verdiğimiz 185 şehidimiz var. İlk şehidimiz yine terör şehidimiz Aksaray'dan. Bununla beraber 185 tane terör şehidimiz var. Benim oğlum 110.'uydu 2006'da. 6. ayın 6'sında Hakkari Şemdinli Derecik bölgesinde şehit olmuştu. Teröristlerle girdiği çatışmada. Şu anda 185 tane terör şehidimiz var Aksaray'da. Şimdi şehitlerimizin ismi bazıları çok ön plana çıkartılmış durumda. Şehitler arasında ayrım var, ayrım yapılıyor. Mesela ben kendimi söyleyeyim, başka şehitlerimizi de biliyorum ama benim çocuğum ufak bir sokakta şey var, ismi var. Altında çöp konteyneri, kokan, hiç layık olmayan, şehit babası olarak utandığım, ben bunu daha önce de dile getirdim. Lefa böyle bükülmüş bir şekilde o sokağa gireceğiniz zaman şehidin ismini göremezsiniz. Böyle bir şey var. Ufak bir sokakta. Daha yeni bu yılda oğlumun ismini, en son benim çocuğun ismi kalmış, okula verdirdik. Kurtuluş'ta bir okula verdirdik. Diğer bazı şehitlerimiz cadde, sokak, okul, daha işte park, oralara veriliyor. Bazıları ki de işte böyle benim çocuk gibi. Niye ayrım yapılıyor onu da bilmiyorum. Bizimle niye istişare yapılmıyor dernek olarak onu da bilmiyorum. Çözülmüş de değilim, çözemedim de. Maalesef böyle bir durumla karşı karşıyayız şu anda. Benimle ilgili, bizimle ilgili, dernekle ilgili hiçbir istişaremiz olmadı Aksaray Belediyesi bu zamana kadar. Bize hiçbir şey sormaz. Zaten aile ziyareti de yapmıyor. Derneğimizi de ziyaret etmedi zaten. Aşağı yukarı 3 yıl filan herhalde öyle oldu seçileli. Biz kendisine aşağı yukarı 10 tane şehit babasıyla hayırlı olsuna gittik. Ama maalesef Sayın Başkan tenezzül edip bizi ziyaret etmedi. Ha, sosyal medya paylaşımıyla olmuyor bu işler. Bir şehit geldiği zaman Türkiye genelinde En çok bizim içimiz yanar. Kimse kusura bakmasın. Çünkü o acıyı yaşayan bizleriz. Böyle sosyal medyada ciğerim yandı, içimize kor ateşi düştü. Bunlar var ya hiç inandırıcı değil. Sayıyla paylaşımla da olmuyor. Siyasilere de diyorum. Siyasiler de bol bol resim çektirirler. Şehit geldiğinde babayla işte bak yanındayız. Tören biter. Birkaç sefer de ziyarete gidilir. Ondan sonra aile yalnız bırakılır. Şimdi bunları ben 12 yıldır bunları görüyorum, yaşıyorum. Bu da bizim içimizi ziyadesiyle acayip yapıyor yani. Çok üzülüyoruz. Keşke bunlar olmasa. Şehitler üzerinden şu anda biz bilmiyoruz, siz bilemezsiniz diyor. Biz bilmiyoruz. Şu anda ne oluyor, ne bitiyor şehitlerimizin haberi var. Emin olun size hakkını helal etmiyor. Şov yapan, siyaset yapan şehit üzerinden samimiyetimle söylüyorum. Hayrında göremeyeceksiniz. Eğer bir şehit babası olarak benim canım yanıyorsa, yakıyorsanız bu bir haktır. Şehitler unutmayacak. Ahirette görüşürüz. Hakkımızda helal etmiyorum. Ben daha doğrusu şehit yakınım aradı. Şehit yakınım aynen şunu söyledi. Başkanım, Aksaray'da samimi söylüyorum. Daha telefonu duruyor, silmedim. Şehit mi yok da? Tamam, Eren Bülbül de aynen ifadeyi söylüyorum. Eren Bülbül de bizim şehidimiz. Türkiye'de herkes bizim şehidimiz. Bunu söyleyen şehit ailesi. Başkanım, belediye başkanına bunu nasıl sesimizi duyururuz? Ben de aynen şunu duyuramayız dedim. Ya dedi sen dernek başkanısın. Evet dernek başkanı. Benimle istişare yapmıyor. Yazık dedi şehit ailesi bana dedi bana. Şehit ailesi bana dedi yazık dedi. Yani belediyeyle istişare yapamıyorsun. O yapamıyorum. Adam bizi tınlamıyor ki. Adam gelip de şuraya bir derdiniz mi var, sıkıntınız mı var diye sormuyor. Ne diyeyim ben, ne yapayım? İlle gideyim de kapısında mı yatayım? Bunu kendisi istişare yapmasını bilmiyorum Sayın Başkan. Bizim burada ben onu diyorum, benim çocuğum, hep Türk çocuklar için söylüyorum da. Hakkari Şemdinli Derecik mevkiinde çatışmada şehit olurken teröristlerde neye gittiydi oraya? Çıtlık toplamaya mı gittiydi? Neye gittiydi? Özel bir işi mi vardı? Neye gittiydi orada? Benim çocuğum da 20 yaşında şehit oldu. Niye bizim çocuklarımız hiçbir yere böyle önemli yerlere verilmiyor? Ben yandım. Benim ciğerim yandı. Benim canım yandı. Halen unutamıyoruz biz o çocuklarımızı. Şehit geldiğinde onu da unutmuyoruz. Bizim yandığımız kadar kimse yanamaz. Bizi de bypass etmeye kimsenin hakkı yok. Yok saymaya kimsenin hakkı yok. 3 yıl. Ne yaptınız? Deniz kum tanesinde bir tane Şehit Aileleri Derneği'ne en ufak faydası oldu mu Aksaray Belediyesi'nin? Olmadı. Adam tınlamıyor bile. Ya sen Sayın Başkan Allah aşkına kimin oylarıyla geldin? Eren Bülbül de diğer şehitler de hepsi Allah katında şehit. Allah biliyor.
Şehidi Allah biliyor. Şimdi Eren Bülbül'ü dedi o şehit yakınım. Dedi ki bizim burada Aksaray'da şehit mi yoktu da siz Eren Bülbül'ün ismini niye müdahale etmediniz diye bana söyledi. Dedim ki valla biraz önce söyledim, tekrarlıyorum. Yani biz belediye bize hiçbir şey sormaz. Caddeye, sokak, isimdir, şudur, budur. İstişare yapmaz. Bizi arayıp sormaz. Eren Bülbül de başımızın tacı. O da bizim şehidimiz. O da genç yaşında bu vatan için canını feda etti. Başımız üstüne. Biz şunu söylüyoruz. Türkiye genelinde Eren Bülbül'ün operasyon oluyor. Eren Bülbül operasyonu. Bir isimler veriliyor. Eren Bülbül. Biz ne olacağız? Bizim çocuklar ne? Bizim çocuklar ne? Niye ayrım var? Niye yaptınız? Sorsaydınız ya, fikrimizi alsaydınız. Eren Bülbül'ün her tarafta isimleri var. Yani birilerini kahraman edip de bizim çocuklarımızı 185 tane şehidimizi yok saymak hiç kimsenin haddine değil. Kusura bakmasın. Emin olun, zamanı bunların zamanı gelecek. Bunların hesabını emin ol şehit babaları soracak. Şehit aileleri, anneleri, babaları, eş çocuk bunları hem dünyada şehitlerimizi de ahirette sizden soracaklar. Bundan emin olabilirsiniz. Şehit Aileleri Derneğimize dışarıdan misafirlerimiz gelir. Şehit ailelerim gelir. Burada hizmet eden kim biliyor musun? Benim eşim. Herkes biliyor bunu. Haftada 3 ya da 4 defa gelir. Burayı temizler, temizlesin. Temizlesin, sıkıntı yok. Şehit babaları, yine misafirlerimiz gelir. Bunu herkes gördü. Burada ben çay yaparım, yaparım. Helal hoş olsun. Hizmet etmekten de onur duyuyorum. Gerçekten. Herkese nasip olmaz bu işler. Onlar da bardak yıkarlar. Çay getirirler burada misafirlere. Birebir hizmet ederler. Utanıyorum. Şehit Aileleri Derneği'ne o kadar personel var belediyede. Yan gelip yatan personeller var. Biz Şehit Aileleri Derneği'ne bir tane personel alamadık. Bırak personeli. Bir bardak çay nasip olmadı Aksaray Belediyesi'nin. Nerelere gidiyor, ne yapıyorsunuz? Bizden de vergi alıyorsunuz. Ayrıca Aksaray Valimize, Aksaray Valiliğimize gerçekten teşekkür ediyorum. Bizi sahiplendi, muhanete muhtaç etmediler, etmiyorlar da. Ben şahsınızda Sayın Valime ve yardımcılarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şehit ailelerimin hayır duasını alıyorlar. Şehitlerimiz de görüyor bunu.